Ben sessiz moddayım. Niye böyle oldu? Beni kim arıyor ya? Ha, arkadaşlar. Ee, aramayın. Gerçekten sürekli paso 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 aranıyor. Yapmayın. Bak. Ee, gerçek söylüyorum. Hatta yani o kadar da derine inerim ki. O kadar derine inerim ki. Bir zamanlar ee, hala çok sevdiğim bir dostum var. Bir zamanlar çok daha samimiydik. Ses yok mu? Heh. Bir zamanlar gerçekten çok sevdiğim bir dostum vardı. O sosyal medyadan bir insan değil arkadaşlar. Az önce aradı. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Ee, ismini vermeyeceğim. Aynen ismini vermeyeyim ama az önce beni arayan kişi. O buraya geldiği zaman bizim e, cekü muhabbetimiz vardı. Ben ona Ceren'e neler dediğimi, Ceren için nelerden vazgeçtiğimi, neler nelerle alakalı muhabbetlere girdiğimi çok iyi biliyor. Bir ay evimde kaldı. Tam bir ay. Bak o çocuk. Allah razı olsun. Hala benim için kötü bir adam değil bu adam. Hala severim. Sayarım. Ee, bir ay evimde kaldı ve benim Ceren'e karşı olan o tavrımı o çok iyi bildi. Ben Ceren'i gerçekten sevdim. Bunun arkasındayım. Bak. Okey. Ama şimdi sizin bilmediğiniz bazı olaylar var. Diyeceksiniz ki ne olayları? Ben Allah'ıma şükürler olsun işinde, gücünde tek amacı sosyal medyada yükselip bir yerlere gelen ve bir yerde geldikten sonra da insanlara iyi örnek olmaya çalışan, güzel güzel bir şekilde aile kurmak isteyen bir insanım. Allah bana nasip etsin, bana o yaşları da göstersin inşallah. Dondu mu şu an? Şu an donuk mu? Heh. Allah bana o yaşları da göstersin inşallah. Zamanı gelir mi bilmiyorum. Ama ee, eğer ki bir gün kırk elli yaşıma da gelsem ben gene YouTube'la uğraşacağım. Ben gene sosyal medyayla uğraşacağım. O zamanlar eğlence içeriği çekmem, siz de büyümüş olursunuz. Erkekler var aramızda. Onlarla beraber belki araba kanalı gibi bir şey yaparım. Özür dilerim. Belki e, kızlara da farklı bir şekilde bir şeyler yaparım. Gene kadınlara da ve benzeri bir şeyler yaparım. Yani ama gene ben her zaman devam edeceğim. Ben size bir şey söylemek istiyorum. Content House'a girdikten ne kadar zaman süre sonra biz Ceren'le sevgili olduk? Hatırlıyor musun? Biz Content House'a girdikten, yalan olmasın şimdi, yalan konuşmak istemiyorum da.
Bir ay iki ay falan herhalde. Ya bir, ya bir iki ay değil. Evet, ya, ya bir ay ya iki ay.
Bir, bir ay bir ya da iki ay.
Evet, ya bir ay iki ay sonra biz Ceren'le tekrardan sevgili olduk. Bakın, her şeyi konuşacağım dedim. Her şeyi konuşacağım. Biz Ceren'le tekrardan sevgili olduk. Karantina zamanıydı. Bu karantina zamanına denk geldi. Ee, Ceren, nasıl diyeyim size? Yani hatta o kadar net hatırlıyorum ki işte ben Ceren'e laf atıyorum. O duruyor duruyor bana laf falan atıyor. Öyle bir muhabbetler başladı. Cart oldu, cürt oldu. Biz sonra tekrardan sevgili olduk Ceren'le. Ceren de bunu inkar etmez herhalde. Kötü bir şey değil. Biz sevgili olduk. Ama ee, karantina olduğu için şimdi önce bizim neden ayrıldığımızı söyleyeyim. Biz neden ayrıldık? Onu söyleyeyim. Ceren'in görüşüne göre ben size söyleyeyim. Ceren'in görüşüne göre ona sevgimi az verdiğimi, az bir şekilde sevdiğimi ve bununla beraber e, az ilgi gösterdiğimi, e, arkadaşlarımı ondan önce tuttuğumu söyledi. Ve ben ona dedim ki zamanında, ben bunu hala arkasındayım. Hiç önemli değil bu dediğim. E, arkadaşlarım bir yerde, sen bir yerdesin. Sonuç olarak bu tarafla ben e, hayal kurmuyorum. Bu tarafla kuruyorum. Ben bunu anlattım. Bazı yerde onayladı beni. Biz bunu neden göstermedik? Biz bunu neden göstermedik sosyal medyaya? Bu bizim Ceren'le ortak, ikimizin beraber ortak düşüncesiydi. Dedik ki biz göstermeyeceğiz sosyal medyaya. Niye? Biz dedik ki abi kıskanılıyoruz ya. Biz dedim, bizi dedik insanlar kıskanıyor arkadaşlar ya. Böyle hani şey yapıyoruz. Herkese söylemiyoruz falan. Niye? E, kıskanıyorlar, anladınız mı? Gerçekten yani biz kıskanılıyorduk. Göze geliyoruz falan filan muhabbetleri oluyordu. Bunu da Songül abla çok iyi bilir. Ee, sonrasında yani Ceren gerçekten onu aldatabileceğimi düşünüyorsa ona sadece şunu söylemek istiyorum. Ben bu dediğimin her zaman arkasındayım. Bu kötü bir şey değil. Rabbime şükürler olsun. Ben karantinada iki gün bu telefon düşünün bunu. Bu telefon. Telefonum hep yanındaydı. Telefonum hep yanındaydı. Hep yanında. Dondu mu?
Dondu diyorlar. Dondu mu?
Hı hı. Hayır.
He?
Yok.
Donuk mu?
Hayır. Donmadı kanka, devam.
Anlattım, hiçbir şey duyulmadı mı? En son ne dedim? En son ne duydunuz? Heh, ben karantinada, ben karantinada iki gün Cerenler'de kaldım. İki gün. Biz sevgiliydik o zaman. Yani bunda kötü bir şey yok. Biz iki gün kaldık. Yani çok güzel. Güzel değil mi?
Her şey duyuldu yani.
Tamam, okey. Ee, telefonum buradaydı bak. Yani Ceren burada, telefon burada. Yani istediği zaman alıp karıştırma, bakma ve benzeri durumlar olabilirdi. Ki Ceren de bana telefonu veriyordu. Diyordu ki al WhatsApp'ıma bakabilirsin. Ben de diyordum ki al WhatsApp'ıma bakabilirsin. Önemli değil. Instagram'da kısımları da aynı falan. Hep söylüyordum. O da aynılarını söylüyordu. Biz belli sebeplerden dolayı ayrıldık. Ben ee, Ceren'le beraber çok güzel anlar geçirdim. Çok güzel zamanlar geçirdim. Ben bu konuda sizlere yalan söyleyecek insan değilim. Ya Ceren bana böyle davrandı falan demeyeceğim. Ama ee, benim de canım yandı. Benim de canım yandı. Dur. He. Ee, Ceren'le başımıza çok absürt olaylar ve benzeri şeyler falan geldi. Ama Cekü bitti. Ve bu bitiş bir, tamamen bir sondu. Bu bitiş tamamen bir sondu. Onun gözünde de benim gözümde de. Bunun üstüne kesinlikle bir şey demek istemiyorum. Artık bu saatten sonra zaten ee, Cekü olmayacak. O da istemez. Ben de istemem. O da istemez, ben de istemem. Yani ben böyle davranılırken bana, bana karşı böyle davranılırken ben hala susuyorum. Benim ee, her şeyi anlatmak istemiyorum. İnanın. İnanın her şeyi anlatmak istemiyorum. Aldatma konusuna geldiğim zaman tekrardan ben tekrar söylüyorum. Ben Ceren'i aldatmadım.
Bunu bilin. Yani bu ben bunu kimseden saklamıyorum. Gocunmuyorum, gücenmiyorum. Hiç önemli değil ee, bu dediklerim. Şey değil yani. Ben bu saatten sonra da Ceren'le alakalı gerçekten hiçbir şey söylemeyeceğim ve cevaplamayacağım. Bana ee, ve Ceren'le aramda kötü olaylar da oldu. Yalan yok. Ama ben Ceren'in arkasından şu an en azından o bana karşı bir şey konuşmadan eski sevgilimin arkasından konuşmayacağım. Gerçek hayatta yaptığım gibi. Onun arkadaşlarının ona yaptığı gibi yapmayacağım. Ben eski sevgilimin arkasından canlı yayında konuşmayacağım.